Evet, değerli arkadaşlar, bugün rahmetli Sinan Ateş Bey'in eşi Ayşe Hanım'la uzunca bir değerlendirme yaptık. Ben kendisine tekrar başsağlığı diliyorum. Allah'tan sabır diliyorum. Tabii ailece çok zor bir süreç yaşıyorlar. Ama bu yaşadıkları süreç sadece bir ailenin süreci değil. Bu süreç tüm Türkiye'nin bir hukuk devleti olup olmadığıyla ilgili bir süreç. Hukuk her şeyin temeli, devletin temeli. Sağlam bir hukuk temeli üzerine oturmayan bir devletin devamlılığı, gücü her zaman sorgulanır. Hep beraber bu ülkeyi önemsiyorsak, devletimizin gücünü önemsiyorsak hukuk telesi veriyor. Ve bu mücadele umarım ki Türkiye'de yeni bir dönemin açılmasına vesile olur. Bu mücadele umarım ki bundan sonra Sinan Ateşler'in katledilmesinin önüne geçer. Türkiye zor dönemler yaşıyor. Bunu biliyoruz. Siyasi açıdan da zor dönemler yaşıyor. Ama her zorluğun sonunda bir rahatlık olur. Ama nasıl olur? Bu rahatlığı ancak çalışırsak, çabalarsak, hep beraber gayret edersek bu rahatlık gerçekleşir. Biz Ayşe Hanım'ın değerli evlatlarının ve arkadaşlarının bu mücadelesinde hep kendilerinin yanında olacağız. Her türlü desteği, hukuk desteği başta olmak üzere de kendilerine vereceğiz. Ben tekrar kendisine başsağlığı diliyorum ve bu metaneti, cesareti ve verdiği bu kıymetli mücadele için sadece rahmetli eşi vesilesi değil, tüm Türkiye'de hak mücadelesi verenler açısından tekrar kendisine tebriklerimi sunuyorum.
Sayın Babacan, 2 gündür özellikle Sinan Ateş davasını takip eden birçok gazeteci MHP'li isimlerin hedefinde diyebiliriz. Çünkü çok sert ifadeler kullanılıyor. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben şuna inanırım, haklı her zaman güçlüdür. Haksız olanlar korksun. Haklı olan güçlü bir şekilde hakkını müdafaa ettikten sonra korkacak olan haksız olanlardır. Onlar düşünsün derim. Buyurun.
Sayın Genel Başkan çok güzel ifade etti zaten her şeyi. Sağ olsun bize vakit ayırdı. Öncelikle kendisine teşekkür ediyorum bunun için. Desteği için teşekkür ettim. Teşekkürlerimi ilettim. Dosya hakkında, dava hakkında detaylı bir şekilde konuştuk. Hem hukuki anlamda hem de davaya ilk duruşmaya davet ettim kendisini ve kurmaylarını. Sağ olsun yanımızda olacağını söyledi. Onların da desteğiyle adalet yürüyüşümüze devam edeceğiz daha güçlü bir şekilde.
Şunu da sormak istiyorum. Sayın Devlet Bahçeli dün uzunca bir açıklama yaptı. Sizin ziyaretleriniz sonrasına geldi bu. Ve davada olacaklarını söylediler 1 Temmuz'da.
Evet.
Bu ifadeleri yine aynı zamanda Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım da paylaştı.
Evet, evet, evet.
Siz bu isimlerin davada olmasını istiyor musunuz? Ahmet Yiğit Yıldırım'ın gelip davayı takip etmesini istiyor musunuz? Sizin de işaret ettiğiniz bir isimdi kendisi.
Şimdi Ahmet Yiğit Yıldırım'ın zaten ismi şüpheli olarak dosyada var. Yani eninde sonunda zaten bir şekilde gelecek, orası muhakkak. Devlet Bahçeli'nin de tabii ki bence de olmalı. Çünkü burada yargılananların neredeyse hepsi Ülkü Ocakları ve MHP mensubu. Şimdiye kadar korudular. Şimdi çabaları boşa gitmesin, gelsinler, korumaya devam etsinler. O kadar uğraştılar yani. Öyle düşünüyorum.
Sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Ben kadın politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Elif Esen. Elbette bu bir hak mücadelesi. Büyük bir acı, bir eş kaybı ama ötesinde babasız kalan iki evlat var. Ben Ayşe Hanım'ın mücadelesini çok kıymetli buluyorum. Hem kendisi hem evlatları için hak mücadelesidir bu ama onun ötesinde bir adalet arayışıdır. Ülkedeki adaletin yeniden güçlenmesi, tesis olması için çok emsal bir örnek teşkil edeceğine inanıyorum.
Mustafa Bey bizim Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanımız biliyorsunuz. İstanbul Milletvekilimiz.
Evet, tabii davayı biz başından beri takip ediyoruz. Gerçekten korkunç bir cinayet. Belki de Türkiye'de birçok meseleyi açıklığa kavuşturabilecek düzeyde bir dava süreci ben olacağına inanıyorum. Bugün Ayşe Hanım'la tekrar anlattıkları karşısında kahrolmamak mümkün değil. Hele o evlatların baba acısı karşısında kahrolmamak mümkün değil. Bunu bugün bize tekrar kendisi de burada hissettirdi. Gerçekten çok büyük bir hukuk mücadelesi veriyor. Ben aflarına sığınarak belki de verdikleri mücadelenin Türkiye için ne kadar önemli olduğunu yeterince idrak edebiliyor muyuz onu da bilmiyorum doğrusu. Ama gerçekten çok çok önemli bir mesele. Dava dosyası zaten çok sorunlu bir dosya. İddianame adeta yani olayı örtmek için, bastırmak için, gerçekleri kapatmak için hazırlanmış bir iddianame. Zaten bu iddianamenin hazırlanması da hazırlanabilmesi, bu şekilde hazırlanabilmesi, aynı zamanda mahkeme heyetinde bu iddianameyi bütün eksikliklerine rağmen kabul edebilmesi başlı başına bir hukuk katliamıdır. Yani bir katliamın açıklığa kavuşturulmasının ötesinde bu sürecin kendisi de bir hukuk katliamıdır. Bir an evvel bu hataların tamamından dönülmesi ve gerçekten Türkiye için çok hayırlı neticeler doğuracak bir hukuk devleti iddiasına yakışan bir dava sürecinin işlemesi gerektiğini düşünüyoruz. Hep birlikte bunun takipçisi olacağız. Bugün Ayşe Hanım'ın bu cesaretinden de tekrar gerçekten ilham aldık. Allah kendilerinden razı olsun. Bu mücadelesinde de hep yanında olacağız inşallah.
Ayşe Hanım birçok isimden bahsetti. İddianamede yer almayan isimler, siz de iddianamedeki bu yetersizliği aslında delillere rağmen iddianamede olmasından bahsettiniz. Ayşe Hanım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Bu görüşmenin bu iddianameye, bu soruşturmaya artık bir etkisi olacağını düşünüyor musunuz?
Normal şartlarda olmaması gerekirdi. Normal şartlarda eğer hukuk devleti iddiasına yakışan bir durum olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı'nın hiçbir şekilde ilgisi dahli ve bu konuyla ilgili sadece o yaşanılan acı karşısında devletin başı olarak bunu merak ettiği için dinlemesinin takdir etmesiyle biz yetinseydik. Ama maalesef ülkemiz bu durumda değil. Ülkemizde yargı mekanizması talimatsız işlemiyor. Zaten şu ana kadar da davanın şu an serencamı talimatla bu noktaya geldi. Bu talimatlar olmasa bu noktaya gelmezdi. Elbette Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu noktada ben bir katkısı olduğunu, olumsuz anlamda bir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Ama o acılı evlatlarla yüzleşmesi ve yargı camiası içerisinde o korkunç hukuksuzlukların ne düzeyde olduğunu bizzat Ayşe Hanım'dan dinlemesi bence çok değerliydi. O sebepten dolayı da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu saatten sonra çok daha büyük bir hassasiyetle sürecin takipçisi olacağının aynı zamanda bir görüşmesi olduğunu ben düşünüyorum. Bu açıdan çok hayırlı olduğu kanaatindeyim. Ve inşallah bundan sonra birileri de yargıyı yönlendirme, özellikle kaç tane savcı değişti biliyorsunuz. Yani o kadar ya korkunç işler oldu ki inanın gün gelecek bu olaylar yazılacak. Bu hukuk fakültesi derslerinde okutulacak. Yani büyük bir hukuk trajedisi, başından sonuna kadar büyük bir hukuk trajedisi. Hatta ve hatta Sinan Ateş'in rahmetlinin öldürülmesi bile başlı başına. Yani aşağı yukarı böyle adeta geliyorum diyen bir süreçti. Bu sadece bugün ortaya çıkmadı. O günlerde de bu belliydi maalesef yani. Onun için bir an evvel her şeyin aydınlığa kavuşması, adaletin geç de olsa rahmetlinin tekrar eşine, çocuklarına bağrına basamayacak olması olsa bile adaletin geç de olsa tecelli etmesi ve bu cinayeti işleyenlerin, azmettirenlerin, onay verenlerin açıklığa kavuşturulması Türkiye için, tekrar ediyorum, çok çok önemli bir hadise.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun ben geçeyim.